Selam arkadaşlar, ben Muhammed. Herkese selam arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün size yepyeni e, online kafa topunun üçüncü serisiyle beraberiz. Bugün Mehmet kardeşimle beraber online kafa topunda maç yapacağız. E, nasılsın diye başlayalım.
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ olasın, eyvallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
E, ya ne yapıyorsun ya? Oğlum bu ne?
İyi işte, Amerika'dan geldik.
Yalancı seni.
Abi biz buradayız yani.
<laughs> Ee, sadece senin mi klon kalecin var? Zavallı. Arkadaşlar. Lan bu ne? Ha, fiş mi çekiyor Mehmet?
Hayır. Kaçış.
Oğlum fiş mi çekiyorsun? Ya kimse bana böyle gol atamaz yani. Onurumu kırdın. Senin tamamına. Uy uy uy. Olamaz olamaz. Tuttum be. Dikkatini dağıtacağım ben. Dikkatini dağıtıyorum mu? Haydi be. Oğlum bu ne lan? üç yüz elli üç taraftar bu ne? Sen hayırdır?
Ya hayırdır.
Arkadaşlar iki maç yapacağız. İki maç sonucunda kazanan kazanıyor. Ya
Tokat atıyor.
tokat atıyor işte. Ya yenen yeniyor işte.
Evet arkadaşlar, ben de çekmeye başlayacağım.
Ya bu ya bunun ben
Ben tabletten oynuyorum arkadaşlar. Onun için çekemiyorum. Ama e, bir, bir buçuk ay sonra babam da bana telefon alacak. O, o zaman Mobizen'e yükleyip e, Modbar'da Minecraft çekeceğiz. Yani arkadaşlar. Aa, abi nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın ya?
Ben. Evet arkadaşlar, ben kendimi tanıtayım.
Ya.
Adım Banu Mehmet Şaşmaz. Ee, iki bin altı yıl iki bin altı yılında doğdum.
Oha, nasıl gol girdi lan, gördün mü Mehmet?
Şu anda dokuz on yaşındayım. beşinci sınıfa geçtim. Karnem şu an takdir. Tabii ki de. İşte böyle annemin adı Melek, babamın adı Emin.